Başörtülü kadınlar olarak çok fazla söz alınmadığını, çok fazla fikir belirtilmediğini hissettik ve bu
Başörtülü Kadınlar adı altında toplanarak bir basın açıklaması yapan grup, başörtüsü serbestisi konusunda farklı düşünceler olduğunu belirtti.
Üç tür pozisyon alış oldu. Birincisi yasak taraftarı olanlar, ikincisi yasağa karşı olanlar, üçüncüsü de yasağa karşıyım ama diye cümlelerle başlayan bir pozisyon alanlar. Bu
Grup hazırladıkları basın bildirisinin yasak taraftarlarına ve sözde demokratlara güzel bir cevap olacağını ifade etti.
Özellikle hem yasak taraftarlarına hem de amalı cümleler kuran demokratlarımıza da güzel bir cevap olacak diye düşündük.
Yapılan açıklamanın ardından söz konusu özgürlükse hiçbir şey teferruat değildir başlıklı basın bildirisi okundu.
Söz konusu özgürlükse hiçbir şey teferruat değildir. Biz henüz özgür olmadık. Üniversite kapısı sert bir şekilde yüzümüze kapatıldığı günden bu yana yaşadığımız acılar bize bir şey öğretti.
Başörtülü kadınlar imzaya açtıkları metni 301 kişiye imzalatmayı hedeflediklerini ancak ilk günün sonunda imza sayısının 600'e ulaştığını belirttiler.
Perşembe akşamı metnimizi imzaya açtık ve dedik bu metindeki imzalar 301 sayısına ulaştığında sizlere duyuralım. Fakat Cuma akşamı itibariyle 600 imza atıldı.